Kaç dakika?
Başlayabilirsiniz.
Başlat.
Süre 60.
60 dakika.
60 dakika süren var. Demiroğlu meşhur ortaklar Çöp Şiş ailesi herkese hayırlı cumalar diler. Tekrar bir yarışmaya başladık.
Ahmet. Şafak.
Şafak Bey 100. yıldan katılıyor. 415 adet çöp şişe 40.000 TL para ödülü var. Bol bol başarılar diliyoruz. Kazanmasını temenni ediyoruz. İnşallah yapacak bugün. Bayağı hırslı gelmiş. 2 gündür yemek yemiyor.
İnşallah.
İnşallah diyoruz bakalım. 60 dakika süresi var Şafak Bey'in. Yani süreden yana bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Güncel rekorlarımız olacak bu hafta. BMW, Skoda Rapid, Nissan Juke 2021 model arabalarımızı yarışmalara katacağız. Herkesin bilgisi olsun. Bu hafta güncelleniyor rekorlar tekrar. Önünde 115 adet çöp şiş var. Tamamdır abicim. Norveç'e çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Merhabalar efendim, hoş geldiniz tekrardan. Norveç'e çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Yorumlar görükmüyor bu telefonda da. Yorumları bulamadım. O değil abi ya. Heh, şimdi geldi. Tamam. Kapan. Akrabalarda klima var mı?
AÇM Klima Servisi'nin teknik personel yarışmaya katılan şu anda.
Efendim İsveç'e çok çok selamlarımızı iletiyoruz. İstanbul'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Kazanmasını temenni ediyoruz. İnşallah kazanacak bugün. 40.000 TL para ödülü vereceğiz. Önünde 115 adet çöp şiş var. Yani kazandığı takdirde 40.000 TL para ödülü var. Daha süre, yani süreden yani bir problemi yok. 60 dakika süresi var 3. dakikada.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz tekrardan. Yayınımı en çok paylaşım yapan bir misafirime 500 TL para ödülü var. Yarışma kazanıldığı takdirde kendisine verilecek. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Efendim Samsun'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Ersin Bey hoş geldiniz. Aleyküm selam. Tokat'a çok çok selamlar. Dersim'e çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Türkiye'nin her bir yerine selamlarımızı iletiyoruz. Yarışmalarımız son hızıyla devam ediyor. Aleyküm selam Erdal abim, hoş geldin. Ersin abi inşallah yer gibi duruyor. Biz de <laughs> öyle düşünüyoruz. İnşallah yiyecek. Bakalım. Aleyküm selam abi. Allah razı olsun. Teşekkür ettim. Ömer abim hoş geldin. Efendim Kıbrıs'a da çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Demiroğlu Meşhur Ortaklar Çöp ailesi yarışmalarına son hız devam ediyor. Mersin'e çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Freni patlamış kamyon gibi gidiyor abim diyor. <laughs>
Sen ete konsantre ol arkadaş.
Efendim Finike'ye çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Hoş geldiniz tekrardan. Veli abim pazar günleri saat 7'de çok erken kapanıyor dükkanlar, sokağa çıkma yasağı olduğundan dolayı ondan kapalı olmuş olabilir. Hani 7'den sonra geldiyseniz eğer doğrudur. 7'ye kadar dükkanlar açık kalıyor. Aleykümselam abim, hoş geldiniz tekrardan. Iğdır'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Başak Hanım afiyet olsun demiş. Çok çok selamlar. 415 adet çöp şiş, 420 değil ama yarışmalarımız güncellenecek. 421'e araba vereceğiz. Skoda Rapid. Aleykümselam Emre abim, hoş geldiniz. İnşallah yer bakalım. 420 adet çöp şiş ortalama 3 kilo 900 gram 4 kilo bir ete tekabül ediyor. Aleykümselam abim, hoş geldiniz. Sakarya'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Çok çiğnemesin demiş. Belçika, Brüksel'i unutmayın. Brüksel'e de çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Azerbaycan'a, buradan dünyanın her bir yerine selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı cumalar olsun inşallah. Hayırlı işler, bol kazançlar olsun.
Hızlan.
Efendim Burdur Gölhisar'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Mehmet abim hoş geldiniz. İyi gidiyor inşallah demiş. İnşallah şu anlık iyi gidiyor. Hızı da iyi gayet. Efendim Şükrü abim Mardin'e çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Efendim yayınımı paylaşım yapan bir misafirime yarışma kazanıldığı takdirde para ödülüm var. Gruplarda bol bol paylaşım yapın. Efendim çiğ hali 4 kilo 200 gram bir şey ediyor. Ama pişmiş hali yaklaşık 3 kilo 900 grama falan denk geliyor. Yani tanesi, çubuğun tanesi 11 gram olarak ayarlanmış. 11 gram da yani 11 gramdan da düşük olabilir. Aleyküm selam Cafer abim. Allah razı olsun. Mutlaka bekleriz. Ayfer Hanım, bizler de sizleri çok seviyoruz. Siz değerli misafirlerimizi. En fazla kaç çöp şiş yiyen oldu? 421 adet yiyen oldu. Bundan 9-10 ay önce. 421 yiyen oldu. 415 yiyen bayan misafirlerimiz var. 415 yiyen, 410 yiyen, 395 yiyen, 385 yiyen bayan misafirlerimiz var. Katılım ücreti 800 lira. 415 adet çöp şişin. Kazanıldığı takdirde 40.000 TL para ödülü var. Afyon'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Efendim Tekirdağ'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Hoş geldiniz diyorum. Efendim yayınımı paylaşım yapan bir misafirime yarışma kazanıldığı takdirde para ödülüm var. Gruplarda bol bol paylaşım yapın. Efendim Konya'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Ahmet Bey hoş geldiniz. Sağlam oğlum. Abim daha yolun başında. Daha 8. dakikası.
Evet.
Yani daha 42 dakika süresi var. Yani 52 dakika süresi var.
52 dakikamız kaldı.
52 dakika daha süresi var. Daha süre sınırı, yani süreden yana bir problem yaşayacağını sanmıyorum. Tıkanmazsa şayet. İnşallah yer diyoruz.
Şafak ucunda 40 bin lira var arkadaş. 40 bin TL. Hızlan lütfen.
Ya ne kadar hızlı.
Dakikada ortalama 10 tane yemesi lazım. 8-10 tane.
Aynen bak dakikada 10 tane yemen lazımmış. Sen 15 tane yemen lazım.
165 tane.
Toplam oldu.
Aynen toplam 165 oldu.
Bir hızlanmam lazım.
Efendim Darıca'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Hoş geldiniz. Yayınımı paylaşım yapan bir misafirime yarışma kazanıldığı takdirde 500 TL para ödülüm var. Gruplarda bol bol paylaşın. Hoş geldiniz efendim.
Şafak hızlanman lazım.
Tekrardan hayırlı cumalar olsun. Aleykümselam abicim.
Söylüyorum.
Katılım ücreti 800 lira.
Yetmeyecek.
Bir de et dana mı kuzu mu? Dana bonfile efendim. Dana bonfile, kontrafile, antrikot.
Bir tık hızlanman lazım.
Recep Bey arkadaşımız 415 adet çöp şiş rekoruna girdi. 40.000 TL para ödülü var. Daha 9. dakikası. 51 dakika daha süresi var. Kayseri'ye çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Yunus Bey hoş geldiniz. Muş'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Gruplarda bol bol paylaşım yapan, en çok paylaşım yapan bir misafirime para ödülüm var. 415 adet çöp şişecek. Şu an önünde 165 adet çöp şiş var. Abicim Antalya Korkuteli yoluna dönerken, Kepez üstünden Korkuteli yoluna dönerken Total benzinliğin 50 metre ötesinde sağdayız. Öbür şubemiz Lara Sampi kavşağında. Yarışmaya katılım şartları yani 18 yaşını doldurmak lazım. Herhangi bir problemi olmaması lazım. Öbür türlü istediğiniz zaman gelip katılabiliyorsunuz yarışmaya. 40 binden başka ödül var mı? Var. Araba ödülüm var şu anlık. 550 adet çöp şiş yiyene Nissan Juke 2021 model 3000 kilometrede araba veriyoruz. 400 yani yarışmalarımız güncellenecek. Araba yarışmalarımız bu hafta girecek yarışmalara. Yani 3 tane araba vereceğiz bundan böyle. Ereğli'ye çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Efendim yarışmamı gruplarda en çok paylaşım yapan bir misafirime para ödülü var. Efendim TikTok sayfamız da var. Bu hafta inşallah TikTok'a da geçeceğiz. Aleyküm selam abicim. 450 tane hazırım. Ben İstanbul'dan katılacağım. Buyurun gelin efendim. Her zaman bekleriz. Görkem Bey. 450 Nissan Juke 2021 model araba veriyoruz. 4 kilo 4,5 kilo et yapıyor.
Abim şu anlık çok iyi gidiyor. Hemen hemen 100 tanesi bitmek üzere. Ersin abim çok sağ ol. İnşallah bakalım kazanacak diyoruz. Görkem abim her zaman bekleriz. Dükkanımız Antalya Kepezüstü Korkuteli yoluna dönerken Total benzinin 50 metre ilerisinde sağda. Yarışmalar her gün düzenleniyor. Efendim Tekirdağ'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Efendim Ayvalık'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Buyurun gelin efendim, her zaman bekleriz. Efendim Sivas'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Levent abim buyur gel abim, her zaman bekleriz. Efendim süresi daha 14. dakikada, 15. dakikanın içerisinde. 60 dakika süresi var. Efendim Edirne'ye çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Aleyküm selam abicim, hoş geldiniz. Hayırlı cumalar, bol kazançlar diliyorum. Hayırlı bir cuma olmasını diliyorum. Aleyküm selam efendim, hoş geldiniz. Gruplarda en çok paylaşım yapan bir misafirime 500 TL para ödülü var. Gruplarda bol bol paylaşım yapın. Efendim şu an 415 adet çöp şişin yarışmaya katılım bedeli 800 TL. Aleyküm selam abim, hoş geldiniz. Karaman'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Çöp şişlerin tanesi 11 gram olarak ayarlanmış. Yani pişince ortalama çubuğu da çıkartınca 8 grama 7 grama düşüyor. Efendim Manavgat'a çok çok selamlarımızı İbrahim Bey hoş geldiniz. Ödül baraj 295 adet çöp şiş baraj rekorumuzdur. Baraj rekorumuz 4500 TL'dir.
Efendim Ramazan'da açığız. Açız. Recep Bey 415 adet çöpçüden aşağı yarışmalarımız var. 4500 TL, 11500 TL, 17500 TL, 40.000 TL para ödüllerimiz var. En düşük baraj ödülümüz 295 adet çöp şişe 4500 TL para ödülü var. 4500 TL para ödülünün giriş ücreti 600 liradır. Hoş geldiniz efendim. Tekrar söylüyorum. Gruplarda en çok paylaşım yapan bir misafirimin 500 TL para ödülüm var. 16. Dakikada 17. dakika içerisinde şu an. Şöyle gösteriyorum. Önünde 165 adet çöp şiş var. 1 adet salata. Tek kişilik salata, 1 adet ayran. Tek kişilik lavaş. Efendim Avustralya'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Buradan tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı cumalar diliyorum efendim. Bu hafta efendim 3 adet arabayı yarışmaya katacağız. 2019 model 418i Grand Coupe BMW 418i 600 çöp şişi yerine vereceğiz. 550'ye Nissan Juke 2021 model araba. Ondan sonra 2018 model Skoda Rapid daha sıfırdır. En çok paylaşım yapan bir misafirime para ödülüm var 500 TL. Yarışma kazanıldığı takdirde vereceğiz. Aleykümselam efendim, hoş geldiniz tekrardan. Yarışmayı kazanan çok misafirlerimiz var. 165 adet çöp şiş var önünde. Efendim Avustralya'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı cumalar diliyorum. Almanya Hamburg'dan yok. Eksiğimiz yok. Teşekkürler. Efendim gruplarda bol bol paylaşım yapın. En çok paylaşım yapan misafirime para ödülüm var. Başarılar diliyorum demiş. İnşallah kazanacak abim bugün. Ukrayna'ya selamlarımızı iletiyoruz. Mehmet Bey Bitlis'e çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Aleyküm selam abim. Her zaman bekleriz. Dükkanın konumunu belirtiyorum. Kepezüstü Korkuteli yoluna dönerken Total benzinliğin 50 metre ötesinde sağdayız. Her zaman bekleriz efendim. Aleyküm selam abicim, hoş geldiniz. Gruplarda bol bol paylaşım yapın.
Bu hafta ödüller güncellenecek efendim, bilginiz olsun. Takipte kalın. Konya'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Abicim sayfamıza girerlerse eğer para verdiğimiz yarışmacılarımızı görürler. Ödül verdiğimiz yarışmacılarımızın hepsi sayfamızda duruyor. 90'a yakın misafirimiz var yarışmayı kazanan. Hepsinin fotoğrafları gayet belli sayfamızda var. Oradan bakabilirler. Eyüp abim her zaman bekleriz abicim. Aleykümselam efendim, Almanya'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Gruplarda bol bol paylaşım yapın. Yarışma kazanıldığı takdirde para ödülüm var. En çok paylaşım yapan bir misafirime. Savaş abim inşallah abim. Türkiye'nin birçok yerine dükkan açacağız inşallah. Tabana kuvvet yaparsın demiş Mahmut abim. İnşallah abicim, daha süresi çok. Daha 20. dakikada daha 40 dakika süresi var abimin. Efendim yiyemezse yediklerinin ücreti var. Yarışmaya katılım ücreti var. Onu ödüyor. Abim hoş geldiniz tekrardan. Gruplarda bol bol paylaşım yapın efendim. Abicim altını yakmamı isterseniz altını yakabilirim.
Gerek yok.
Tamamdır. Latif abim her zaman abim hizmetten yana hiçbir problemimiz yok. Başımızın üstünde yeriniz var. Her zaman bekleriz. Belçika'ya da bu arada çok çok selamlarımı iletiyorum. İstanbul Zeytinburnu'na aynı şekilde selamlarımızı iletiyoruz. Gruplarda bol bol paylaşım yapın efendim. Yarışmalarımız her gün düzenleniyor. Ne zaman isterseniz WhatsApp ihbar hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Ayrıntıları WhatsApp'tan alabilirsiniz. WhatsApp'tan iletişim kurmanız yeterli. Aleyküm selam Fuat abim, Fransa'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı cumalar diliyorum ben de. Hayırlı cumalar abim benim. Ferdi abim aleyküm selam. Siirt'e çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Biz katılıyoruz. Her zaman katılabilirsiniz. WhatsApp'tan bize ulaşmanız yeterli. Sayfamız var. Facebook Demiroğlu Meşhur Ortaklar Çöp Şiş sayfamıza girin. WhatsApp iletişim hattımıza. Neyi merak ediyorsanız sorabilirsiniz. En geç 5 dakika içerisinde geri dönüş yapılıyor. Yarışmaya katılım bedeli 800 lira efendim. O da 415 adet çöp şişin bedeli.
Yasin abim aleyküm selam abim. Aydın'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Bizim de memleketimiz Aydın. Tabi Aydın ortaklardan geliyoruz. Aleyküm selam abicim. Bir tık hızlansın demiş Derya Hanım. 20. dakikada daha 40 dakika süresi var. Efendim Van'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz.
Gelsinler yesinler.
Aziz Bey Ankara'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz. 165 adet çöp şiş var önünde 25. 23. dakikada. Aleyküm selam Emirhan Bey, hoş geldiniz. Efendim yarışmayı bol bol paylaşım yapın. Gruplarda en çok paylaşım yapan bir misafirime yarışma kazanıldığı takdirde para ödülüm var. Efendim sayfamızda bütün yarışmalarımız, kazananlar, kazanamayanların hepsi mevcut. Abicim TikTok'a geçeceğiz bu hafta inşallah. Efendim Derya Hanım, yarışmayı kazandığınız takdirde de 40.000 TL para ödülümüz var. Yani 40.000 TL'ye nazaran 800 TL çok cüzi bir miktar yani. Bilginiz olsun. Efendim yayınımı gruplarda bol bol paylaşım yapın. 24. dakikada daha 35 dakika süresi var. Efendim yarışmalarımız bu hafta güncelleniyor. 3 adet araba ödülü katıyoruz yarışmaya. 19 model, 2019 model BMW 418i 600 çöp şişi yene vereceğiz. 400 550'ye Nissan Juke 2021 model 0 araç vereceğiz 550 yene. Ondan sonra Skoda Rapid'imiz var 2018 model. Derya Hanım 6 defa 7 defa 40.000 TL para ödülü verdik. Hepsi sayfamızda mevcuttur. Bakabilirsiniz.
İbrahim abim aleyküm selam abicim. Çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Buradan bütün değerli misafirlerimize hayırlı cumalar diliyorum. Esnaf arkadaşlarımıza, esnaf kardeşlerimize, esnaf abilerimize bol kazançlı bir gün diliyorum. Gruplarda bol bol paylaşım yapın efendim. En çok paylaşım yapan misafirime dediğim gibi para ödülüm var 500 TL. 26. dakikada abim. Aleyküm selam abicim, hoş geldiniz tekrardan. Ben varım abim. 341 adet yedim geçen sene burada. Aleyküm selam efendim, hoş geldiniz. Efendim yerimiz Antalya Lara'da da var. Sampi Kavşağı'nda. Demiroğlu meşhur ortaklar Çöp Şiş ailesi olarak herkese tekrardan bol kazançlı bir gün diliyorum. Kanka yayındayım, ben seni sonra arayayım mı? Tamam, arayacağım ben seni birazdan. Tamam kanka. Hakan abim aleykümselam abim, hoş geldiniz tekrardan. Ahmet Bey hoş geldiniz. Çok çiğniyor diyor. Bir tık hızlanması gerekiyor abimin. Kaç şiş kaldı? Önünde 165 adet çöp şiş var.
Kusmak serbest mi?
<laughs> Maalesef. <laughs> Maalesef.
Ne oldu şefe?
Midem bulandı.
Devam edeceksin şefe.
Kusarsam bir sıkıntı yok.
Tamam mı abi? Kusmamaya gayret etsin.
Aleykümselam efendim. Diyarbakır'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Allah razı olsun efendim. Teşekkürlerimi sunuyorum. Bu hafta TikTok sayfamızı da geçeceğiz. TikTok sayfamızı da takip edebilirsiniz. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. TikTok, Instagram, Facebook adreslerimiz var. WhatsApp ihbar hattımız var. Merak ettiğiniz her ne olursa olsun sorabilirsiniz. En geç 5 dakika içinde geri dönüş yapılıyor. Aleykümselam efendim. 415 adet çöp şiş yarışmasına katıldı abim. Önünde 165 adet çöp şişi var. Efendim Tokat'a çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı cumalar diliyorum.
50 daha atalım mı?
Atalım. Pişene kadar anca biter.
Aynen. Son 200 kaldı. Son 200 kaldı.
50 adet daha çöp şiş geliyor. Ondan sonra 200 adet çöp şişi kaldı. Aleykümselam efendim. İsviçre'ye çok çok selamlarımızı iletiyoruz. Abicim 8 dakika içerisinde 165 adet çöp şiş yiyen, 180 adet çöp şiş yiyen yarışmacılarımız var. Serik'ten, Antalya Serik'ten. 15 dakika içerisinde 220'yi bulan yarışmacılarımız var. Yani bayanlarda en fazla yiyen 421 adet yedi, 420 adet yedi. 420 adet yiyen yarışmacılarımız oldu. 415 adet yiyen oldu. Sayfamızdan bizi takip edebilirsiniz. Aleykümselam efendim, hoş geldiniz tekrardan. Yarışmamız bitti. Efendim yayını kapatıyorum. Hayırlı cumalar diliyorum tekrardan.
Bok gibi.
Bol kazançlı bir gün diliyorum. Tekrar bir sonraki yarışmamızda görüşmek dileğiyle Demiroğlu Meşhur Ortaklar Çöpşiş ailesi olarak biz teşekkür ederiz efendim. Görüşmek dileğiyle.
Ulan.